TRT Türk ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Bizi Avrupa'dan, dünyadan ve ülkemizden takip eden bütün izleyicilerimize sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta diliyoruz. Canlı bağlantılarımızla Avrupa gündemini değerlendireceğimiz Haberdar başlıyor. Değerli izleyenler, ilk durağımız Fransa olacak. Gazeteci Ömer Aydın'la Fransa gündemini değerlendireceğiz. Ömer Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, iyi haftalar diliyorum, kolaylıklar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Malumunuz İsrail ve Fransa arasındaki karmaşık ilişki devam ediyor. Gün geçtikçe farklı bir boyut kazanıyor. Savunma Bakanı, İsrail Savunma Bakanı'nın ardından Dışişleri Bakanı da Macron'a çok sert bir tepki gösterdi. Yasal hakkımızı kullanacağız dedi. Euronaval fuarına engel kararından sonra sizden son detayları dinleyebilir miyiz? Fransa-İsrail ilişkileri nereye doğru gidiyor Ömer Bey?
Evet, çok ilginç yerlere doğru gittiğini söyleyebiliriz. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bazı açıklamalar yapmıştı. Belki de bir yol açmaya çalışmıştı. Fakat İsrail'den gelen tepki sonrası veya Fransa'daki İsrail lobisinden gelen tepkiler sonrası Macron birkaç kez geri adım atmak zorunda kaldı. Daha önce İsrail'e silah ambargosu noktasında açıklamalar yapmıştı. İsrail'in Gazze'de kullanabileceği silahları satmama yönünde bir çağrıda bulunmuştu. Teslimat yapmama noktasında bundan geri adım attı. Daha sonra İsrail Başbakanı Netanyahu hakkında bir açıklamada bulunmuştu ve Netanyahu'ya hitaben Birleşmiş Milletler'e saldırma, Birleşmiş Milletler askerlerine saldırma noktasında geri durmasını ifade etmişti. Birleşmiş Milletler'e saygı duyması gerektiğini, İsrail'in kuruluşunun Birleşmiş Milletler kararıyla olduğunu açıklamıştı Fransa Cumhurbaşkanı. Bundan da bir geri adım geldi. Bir Brüksel'de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonrasında yaptığı basın toplantısında sözlerinin yanlış anlaşıldığını ifade etti. Fransa'nın İsrail'in yanında olduğunu, dün de yanında, bugün de yanında olduğunu ve daha öncesinde de İsrail kurulmadan önce de yanında olduğunu ifade etmişti. Bir ikinci bir geri adım söz konusuydu. Son olarak da Uğurcan, senin de söylediğin gibi Belki de dünyanın deniz savunma noktasında en önemli fuarlarından biri olan Paris'te 4-7 Kasım tarihlerinde yapılacak olan Euronaval fuarına İsrailli şirketlerin katılımı yasaklanmıştı. Böyle bir karar geldi Fransa yönetiminden. Daha sonra bu karardan da geri adım atıldığını ifade edelim. Fransa yönetimi önce İsrail şirketlerin fuara katılımının yasaklandığını açıkladı. Daha sonra yine Fransa yönetiminden bir açıklama geldi ve İsrailli şirketlerin fuara katılabilecekleri belirtildi. Hem İsrail devletine ait şirketler hem de özel şirketlerin fuara katılabileceği ifade edildi. Sadece İsrail'in Gazze'de kullandığı askeri mühimmatı, askeri araçları fuarda sergilemesinin yasak olacağına dair bir açıklama yapıldı. Tabii soru işaretleri de çok fazla. Fransa'nın ne kadar, neden bu kadar önce açıklama yapıp daha sonra geri adım attığına dair soru işaretleri oldukça fazla. İsrail Dışişleri Bakanı dün bir açıklama yaptı ve Fransa'nın bu tutumunun, bu yasaklarının uluslararası hukuk önüne getirileceğini, hukuki yaptırımlara başvuracaklarını ifade etti. Tabii uluslararası hukuk veya hukuk dediğimiz zaman bir yıldır devam eden bir saldırı, bir katliam, bir soykırım söz konusu. Ne kadar hukuka uygun olduğu seyircilerimiz buna karar vereceklerdir.
Macron da Netanyahu'ya bir hatırlatmada bulundu Ömer Bey.
Fransa'nın bu,
Çok ilginç bir açıklamaydı. Özellikle Lübnan'daki Birleşmiş Milletler barış güçlerine yapılan saldırı sonrasında ülkesinin Birleşmiş Milletler kararıyla kurulduğunu hatırlattı Netanyahu'ya. Tabii yine buna da çok sert tepki geldi. Siz nasıl yorumlarsınız bu iki liderin açıklama savaşlarını?
evet, zaten sürekli bir geri adım durumu söz konusu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan. Macron önce açıklamaları yapıyor, daha sonra Fransa'da özellikle İsrail bakış açısını yansıtan neredeyse tamamen Fransız medyasının manşetleri söz konusu oluyor. Fransa meclisinde de 100'den fazla çifte vatandaş, İsrail vatandaşı milletvekilinin olduğunu hatırlatın, bu bilgiyi verelim.
Evet.
Ve gelen tepkiler sonrasında Fransa Cumhurbaşkanı sürekli geri adım atıyor. Çok ilginç bir durum olduğunun altını çizmek gerekiyor. İsrail'in Cumhurbaşkanı Macron İsrail'in Birleşmiş Milletler kararıyla kurulduğunu açıklamıştı. Daha sonra Brüksel'de yaptığı basın toplantısında sözlerinin yanlış anlaşıldığını ifade etti. Sürekli bir geri adım atma, sürekli bir özür dileme durumunda kalan bir Fransa Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz. Fransızlar son dönemde hem Afrika'da büyük bir gerileme içerisinde hem Orta Doğu'da Fransız dışişlerinin veya Fransa dış politikasının artık etkisinin olmadığından bahsediyorlardı. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un sürekli olarak bu geri adımları veya yaptığı açıklamaları geri alması noktasında da tabii ki ilginç bir durum olduğunun altını çizmek gerekiyor, öyle sanıyorum.
Biz de merakla takip edeceğiz Ömer Bey. Özellikle Fransa'nın bu dış politikadaki aklı karışık durumu diyebiliriz. Paris'te önemli bir etkinlik düzenlendi. Bunu da soracağım. Çok geleneksel bir gıda ve içecek fuarı SIAL Paris. Çok sayıda Türk firması ve Türk katılımcı da vardı. Etkinliğe dair notlarınız nelerdir Ömer Bey?
Tabii gıda ve içecek konusunda ve gıda ve içecekle ilgili her türlü sektörün bir araya geldiği dünyanın en önemli fuarlarından biri olduğunu söyleyelim SIAL Paris. Ben de birçok kez katılma fırsatı bulmuştum geride bıraktığımız yıllarda ve pazartesi, affedersiniz, cumartesi günü başladı SIAL Paris ve 60'a yakın yıldır düzenlenen bir fuar olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
Gıdayla ilgili veya içecekle ilgili her türlü şirketin, her türlü gelişmenin, her türlü bu sektörde faaliyet gösteren kurumun, kuruluşun son durumlarını, son teknolojileri, son yatırımları veya son yeniliklerini sergiledikleri veya bu şirketlerin bir araya gelip sektörleriyle ilgili konuları gündemlerine aldıkları bir fuar olduğunu söyleyelim. 7500'den fazla şirket katılıyor dünya çapında, dünyanın birçok ülkesinden şirketlerin katıldığını ifade edelim. Bu yıl Türkiye 349 katılımcı firma ile fuarda yerini aldı. Fotoğrafları da görüyorsunuz zaten. Fuarın düzenlendiği salonun hemen girişinde dev bir şekilde Türkiye ile ilgili Türkiye'nin tatlarının keşfedilmesiyle ilgili bir slogan yer aldı ve 349 firmayla fuara katılan üçüncü en çok katılımcı olan ülke olarak yerini aldığını söyleyelim. Paris Büyükelçimiz Yunus Demirer fuarda incelemelerde bulundu. Yine İTO, İstanbul Ticaret Odası yetkililerinin, başkanının <clears throat> özür diliyorum, fuarı ziyaret ettiğini ifade edelim. Tabii ki gıda noktasında, gıda üretimi veya gıda işleme noktasında Türkiye'nin son dönemde geldiği nokta tartışılmaz ve hem bölgesinde hem de Avrupa'ya gıda ihracatı, gıda üretimi noktasında, tarım üretim noktasında olağanüstü gelişmeler yaşanan bir dönemden geçiyoruz. Ve hem Türkiye'de hem de Avrupa'daki veya SIAL Paris'e katılan dünyanın birçok ülkesinden firmalarla işbirlikleri noktasında, ithalat, ihracat noktasında veya gıda ekonomisinin, endüstrisinin geliştirilmesi noktasında önemli görüşmelerin yapıldığını da altını çizmek gerekiyor. Fransa'da da faaliyet gösteren Türk şirketlerinin bu fuara katıldıklarını ifade edelim. Şu görmüş olduğunuz fotoğraf fuara Fransa'dan katılan bir Türk iş adamı tarafından kaydedilen bir görüntü olması dolayısıyla da oldukça önemli. 349 firmayla katıldı Türkiye bu seneki SIAL Paris Gıda ve İçecek Fuarı'na ve katılım sağlayan, en fazla katılım sağlayan üçüncü ülke olduğunu da altını çizerek Türkiye için veya <clears throat> Türkiye gıda ve içecek sektörünün geldiği noktanın anlaşılması açısından oldukça önemli olduğunu belirtmiş olalım.
Önemli bir etkinlik de Strasbourg'da düzenlendi Ömer Bey. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin bir yemeği, iş insanlarının katıldığı. Bu etkinliğe dair notlarınızı da çok kısaca sizden dinleyebilir miyiz?
Geleneksel olarak düzenlenen bir iş insanları yemeği veya daveti DİTİB Strasbourg Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Strasbourg Şubesi tarafından bölgede faaliyet gösteren Türk iş adamlarına yönelik bilgilendirme amaçlı veya dostluğu, dayanışmayı artırmak amacıyla düzenlenen bir davet olduğunu belirtelim. Ve tabii görüntülerde de izlediğiniz gibi buraya katılan iş insanları hem Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin faaliyetleri noktasında bilgilendirildi.
Evet.
DİTİB Strasbourg Başkanı Yunus Yüksel tarafından bilgilendirici açıklamalar yapıldı. Ve burada tabii ki hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hem DİTİB'in hem Türkiye Diyanet Vakfı'nın faaliyetleri özellikle hem Türkiye'de hem de Türkiye dışındaki faaliyetleri noktasında çok güzel, doyurucu bir slideshow eşliğinde bilgiler verildi. Yapılan faaliyetlerden bahsedildi. Fransa'daki hedeflerden bahsedildi. Son dönemde özellikle Fransa'daki Türkiye'den gönderilen din adamları noktasında birçok sıkıntılar söz konusuydu Fransa ve Türkiye arasında. Bu sıkıntıları çözme noktasında da yeni adımlar atıldı, yeni kararlar alındığına dair bilgi verildi.
Hı hı.
Geceye katılan, davete katılan iş adamlarının da bu bilgilendirici açıklamalardan son derece memnun olduklarını gördük. Yurt dışında Türkiye'nin olduğu, Türk temsilciliklerinin, DİTİB'in, Diyanet'in olduğu bölgelerde, şehirlerde bu tür programlar daha çok düzenlenmeye başlandı. Tabii bilgi önemli, bilginin yayılması veya doğru bilgilendirmede oldukça önemli.
Evet.
DİTİB Strasbourg'un geleneksel olarak düzenlemiş olduğu iş adamları, iş insanları bilgilendirme toplantısı, bilgilendirme yemeği oldukça samimi, sıcak bir ortamda geçti. Katılımcı iş insanlarının da oldukça memnun bir şekilde bu toplantıdan ayrıldıklarına şahitlik ettiğimizi söyleyelim.
Ömer Bey, çok teşekkür ediyoruz Fransa gündemini bize aktardığınız için. Size de kolaylıklar diliyoruz, iyi haftalar diliyoruz.
Size de kolaylıklar, çok sağ olun. İyi yayınlar, iyi haftalar size.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bir sonraki durağımız İsveç olacak. Uzman psikolog Melek Nur Alevcan'la İsveç gündemini değerlendireceğiz. Melek Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Uğurcan Bey, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bizler deyiz. Stockholm'de bir karar alındı Melek Hanım. Özellikle lise öğrencileri daha çok uyusun diye ders saatleri ileri alındı. Tabii öğrenciler bunu tahminim odur ki olumlu karşıladı ama başarıya oranı pozitif mi oldu? Nasıl karşılandı? Sizden detayları dinleyebilir miyiz?
Elbette Uğurcan Bey. Daha önce aslında İsveç'in başkenti Stockholm Üniversitesi'nde hem de aynı zamanda Karolinska Üniversitesi'nin ortak yapmış olduğu bir çalışma vardı. Bu yakın zamanda 3-4 ay önce yapılmış bu çalışmaya göre çocukların, özellikle çok ergenlerin, gençlerin çok daha fazla uykuya ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ama bu çalışmada özellikle bu ergen grubun özellikle geç başlamasının, okula geç başlamasının da çocuklarda konsantrasyon bozukluğuna sebep olduğunu, hatta depresyonu tetiklediğine dair bir çalışma vardı.
Hı hı.
Aslında bu yaptırım, şu an okullarda geç başlama yaptırımı bu çalışmanın ardından yapıldı.
Çünkü çocuklara biraz daha uyku saati tanınmasıyla çocukların konsantrasyonlarının artırılması hedeflendi ve aslında bu amaca ulaşıldı. Sizin söylediğiniz gibi hem öğrenciler üzerinde onlarla yapılan görüşmelerde çocuklar gerçekten o mutluluklarını dile getiriyorlar. Çünkü sabah erken çok stresli güne başlamak zorunda değiller. Rahat rahat kahvaltılarını yapabiliyorlar. Stressiz bir şekilde yavaş yavaş okula gidebiliyorlar.
Ders başlama saati kaçtı? Kaça alındı Melek Hanım?
Sadece Stockholm'da şu an pilot bir uygulama bu.
Hı hı.
8'de genellikle 7.30-8 arası liselerde ve farklı işte orta öğrenimlerde değişse bile 7.30-8 arasıydı. Bu uygulanan pilot uygulamada ise 9'da oldu. Yani bir saat fazla verildi Uğurcan Bey.
Bir saat daha fazla.
Aynen. Bunun da gerçekten hem çocukların psikolojilerine hem de ders başarılarına olan etkileri çok kısa zamanda görüldü. Gerçekten odaklanma süreleri artmaya başladı. İsveç bu konuda biraz daha böyle özellikle yoga odaları, meditasyon odaları, teneffüslerde işte ders aralarında çocukların konsantrasyonunu arttırabilmek için bitki odaları yapıyorlar, işte meditasyon odaları yapıyorlar ama bu geç başlama uygulaması Stockholm'da şu an başlandı.
Hı hı.
Sanıyorum ki İsveç'in diğer şehirlerine de yansıyacak çünkü gerçekten olumlu dönüşler alınıyor. Psikolojik olarak da çocuklar daha iyi hissediyorlar kendilerini. Zaten depresyonla savaşabilmek adına da yapılmış bir şeydi. Çünkü genç nüfusta özellikle İsveçlilerde depresyon ve anksiyete bozuklukları çok ciddi anlamda yükselişte olduğu için bu uygulama da aslında onunla da alakalı ve elbette güneşin doğduğu saatlerde de dışarı çıkabilmekle de alakalı. Çünkü çok erken saatlerde gidildiği zaman D vitamini eksikliği de yaşanıyor güneş olmadığı zaman.
Hı hı.
Bu da depresyonla alakalı olduğu için birçok anlamda yani aslında olumlu olabilecek bir yaptırım geldi şu anda.
Evet Melek Hanım, bir de yapılan bir araştırmayı soracağım. Aslında bu araştırma sadece İsveç'teki anne babaları değil, bütün dünyadaki anne babaları ilgilendiriyor. İsveç'te yapılan araştırmaya göre her 5 çocuktan birisi dijital siber zorbalığa uğradığı gözler önünde olduğu belirlendi. Bunun detaylarını soracağım. Sonuç nasıl çıktı ve anne babalar için hangi tavsiyelerde bulunuldu?
Evet, dijitalleşmenin olduğu bu çağda zaten artık bu tür siber zorbalıklardan daha fazla bahsediyor olduk ne yazık ki.
Hı hı.
Çünkü fiziksel ortamda yapılan zorbalıktan farklı değil aslında bu Uğurcan Bey.
Evet.
Çünkü gerçekten çocuklar çoğunluklarının günlerinin çoğunluğunu dijital ortamda geçiriyor. İşte tabletlerle, telefonlarla, bilgisayarlarla vesaire. Ama bu ortamda yapılabilir siber suçlar var, zorbalıklar var. Bunlar ekonomik şiddet olabilir, kişiliğine saldırılar olabilir. Onları çocukları karalayıcı, işte dışlayıcı bazı zorbalıklar olabilir. Aklınıza gelebilecek her türlü zorbalık dijital ortamda oluyor. Ama bu çalışmada söylediğiniz gibi hem İsveç'te yapıldı ama bütün dünyayı etkileyen bu çalışmada çocukların aslında özellikle erkeklerin, genç erkeklerin buna çok daha fazla maruz kaldığı gözlemlendi.
Hı hı.
Çok daha açık oluyorlar tehlikeye ve tehditlere. Belki orada kızlara bilmiyorum cinsiyetle alakalı herhangi bir nedeni yazmıyor bu çalışmada ama belki orada birazcık daha iyi niyetli ya da daha sakin davranılabilirken erkeklere biraz daha böyle horbalıkla, gerçekten zorbalıkların daha fazla yapıldıklarını görüyoruz. Bu çocukların, özellikle ergenlerin kimlik gelişimlerinde bu tür zorbalıklara maruz kalmaları onların özbenliklerini de olumsuz olarak etkiliyor elbette. O yüzden kesinlikle ciddiye alınması gereken bir uygulama. Bu konuda ebeveynler neler yapabilir? Mutlaka tabii ki çocuğun yaş grubuna göre de küçük yaşlarda çocuk kilitleri var biliyorsunuz, bazı filtreler var, uygulamalar var.
Hı hı.
Bunları kullanabilirler ama daha ileri yaşlarda, ergenlerde de iletişimin mutlaka arttırılması lazım. Eğer çocuk özellikle erkeklerde herhangi bir zorbalığa maruz kalıyorsa bunu kendisi çözmek zorunda değil. İşte maskülen bir enerjiyle her şeyi ben yapmak zorundayım, erkek adam ağlamaz gibi bu tür söylemler var. Burada da var, her yerde var maalesef. Buna bir şekilde set çekmemiz gerekiyor. Her çocuk kendisine özeldir. Böyle bir problem varsa kız, erkek hiç cinsiyeti fark etmeden anne babaya ya da yetişkinlere, okuldaysa öğretmenlerine gidebiliyor olması lazım. Bunun olabilmesi için de ebeveynlerin, yetişkin figürlerin gerçekten o güven ortamını oluşturması gerekiyor çocukla, ergenlerle. O yüzden ön çalışma önemli. Onlarla yaptığımız bu iletişimler, gerçekten o güvenin olması çok önemli ve bu konuda konuşmak da çok önemli. Bilgilendirmek de önemli. Evet, böyle bir çalışma var. Haberlerde böyle bir şey izledim. Biliyorum ki bu gerçekten ciddi bir tehlikeye açık bir ortam. Ne kadar vakit geçirdiğini biliyorum.
Size bir psikolog olarak ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz Melek Hanım, bizi izleyen anne babalar için?
Kesinlikle Uğurcan Bey. Orada ben bir psikolog olarak anne babalara vereceğim en büyük tavsiye çocuklarla iletişimlerini arttırmaları ve güvenli bir iletişim ortamı kurmaları.
Evet.
Yani çocuk herhangi bir problemle geldiği zaman ben bunu anneme babama söylersem korkarım, hani endişesiyle gitmemesi gerekiyor. Tam tersi, ne yaparsam yapayım, başıma ne gelirse gelsin biliyorum ki anneme babama, öğretmenlerime güvenebilirim duygusuyla gidiyor olması gerekiyor. Bu duygu da tabii ki ebeveynlerin yaratabileceği bu güven ortamı, bu duygu ebeveynlerin yaratabileceği bir ortamdır. Onlara daha fazla zaman ayırmak, onlarla kaliteli vakit geçirebilmek, dijital ortamda o gün neler yaptığını sormak, hangi oyunları oynadın, neler yaptın, kimlerle yazıştın, bunu nasıl okulda dışarıda soruyoruz, işte dışarıda bugün neler yaptın, okulda nasıl geçti vesaire. Bunu dijital ortamda da sormalarını, birazcık oraya da hakim olmalarını tavsiye ediyorum. Bu tür durumlardan koruyabilmek için gençlerimizi.
Evet Melek Hanım, son olarak şunu soracağım. Demans hastaları için robot, kedi ve köpeklerle terapi imkanı sağlandığı haberini de görebiliyoruz. Bunda detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?
Hı hı.
Nasıl geri dönüşler oldu?
Elbette. İsveç'te maalesef yaşlı nüfus çok fazla yalnızlıkla problem yaşıyor.
Evet.
Yani onun en büyük, o grubun yaşamış olduğu en büyük problem bu olduğu için aslında demans hastaları da özellikle yaşlı bakım evlerinde daha derin bir yalnızlık çekiyorlar. Belki aileleri onları ziyarete gelmiyor. Gelse de belki hatırlamama durumları da oluyor biliyorsunuz, hastalığın verdiği semptom.
Hı hı.
O yüzden bu terapi köpekleri ve kedileri uygulamaları, aslında robot kediler ve köpekler uygulamaları geldi bu yaş bakım evlerine.
Çok olumlu geri dönüşler alınmaya başlandı. Çünkü gerçekten orada onu gerçek olduğunu düşünen bazı hastalar da oldu. Bazı hastalar da evet bunun gerçekten bir oyuncak, bir robot olmasına rağmen yine de onun bir varlığının, işte bazıları ses çıkarabiliyor, onu konuşabiliyor, küçük kelimeler söyleyebiliyor. Bugün nasılsın, işte seni özledim vesaire gibi cümleler onların psikolojik olarak daha iyi hissetmelerine ve yalnızlıklarını gidermelerine sebep oldu. O yüzden çok güzel geri dönüşler oluyor elbette. Bu da muhtemelen işte bu yapay zekanın, robotların hayatımıza getirdiği olumlu özelliklerinden bir tanesi diyebiliriz.
Melek Hanım, çok teşekkür ediyoruz İsveç gündemini bize aktardığınız için. İsveç'e selamlarımızı gönderiyoruz.
Rica ederim Uğurcan Bey. Ben de İsveç'ten sizlere selamlar gönderiyorum. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, son durağımız Almanya olacak. Almanya'dan Ramazan Aktaş'la, TRT Almanya temsilcisi Ramazan Aktaş'la özellikle Başbakan Olaf Scholz'un Türkiye ziyaretini değerlendireceğiz. Ramazan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Uğurcan Bey, kolay gelsin. Bugün bir istisnamız var. Avusturya'dan bağlanıyorum. Bir program ziyareti için Viyana'daydım.
Öyle mi?
Viyana'dan programımıza bağlanıyorum.
Ne güzel Ramazan Bey. Malumunuz önemli bir ziyaret gerçekleşti. İki lider zaten geçtiğimiz ay New York'ta bir araya gelmişti ama resmi ziyaret olarak Başbakan Olaf Scholz Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan onu İstanbul'da ağırladı, kabul etti. Görüşmeye dair notlarınız nelerdir? Ben şöyle birkaç not okuyayım dilerseniz. Hükümetler arası istişare mekanizmasının tekrar devreye alınması konuşuldu. Eurofighter savaş uçağının satışı, göç ve savunma işbirliği, yine Avrupa Birliği ilişkileri, Rusya-Ukrayna savaşı ve İsrail'in uyguladığı, Filistin'e uyguladığı soykırım politikaları görüşme başlıklarıydı. Sizden detayları dinleyebilir miyiz Ramazan Bey?
Tabii sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi son olarak Eylül ayında Birleşmiş Milletler'in 79. Genel Kurulu'na katılmak üzere her iki lider bir araya geldi New York'ta.
Hı hı.
Önemli bir görüşmeydi. Orada belki ana gündem maddeler belirlenmişti ama sonrasındaki süreç daha önem arz ediyordu. En başlıca, en önemli konulardan bir tanesi ise Orta Doğu konusuydu.
Evet.
Türkiye'nin mesajı çok netti. Cumhurbaşkanı Erdoğan basın mensuplarının huzurunda Scholz'e tabiri caizse yüzüne yine Netanyahu ile ilgili görüşlerini, İsrail'in yapmış olduğu soykırımı net bir dille ifade ederken Scholz ezberlenmiş cümlelerle gitmeyi tercih etti. Netanyahu'nun bir soykırım yaptığına dair bir durumun söz konusu olmadığını söyledi. Kalıplaşmış, haftalardır, aylardır duymuş olduğumuz klasik Alman siyasetçi söylemiydi bu. Öte yandan her iki lider de iki devletli bir çözümü talep ettiğini belirtirken burada yine Almanya'nın ne kadar samimi olduğunu olmadığını teraziye koymakta fayda olduğunu düşünenlerdenim açıkçası. Bir yandan kayıtsız şartsız soykırımcılara destek veriyorsunuz.
Hı hı.
Öte yandan iki devletli bir çözümü desteklediğinizi belirtiyorsunuz. Burada da bir tezatlık olduğunu görüyoruz. Öte yandan Ukrayna krizine baktığımızda ise yine benzer bir durum. Türkiye müzakereci bir ülke durumunda, uluslararası arenada da takdir alan durumda. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hem Rusya ile hem Ukrayna ile ortaklaşa görüşmeler yapılıyor. Geçmiş aylara, yıllara baktığımızda ise bir tahıl krizini çözen bir Türkiye Cumhuriyeti vardı.
Evet.
Şimdiki süreçte yine Türkiye Cumhuriyeti'nin liderine ihtiyaç duyulduğunu belirten dünya liderleri de var. Bunun altını çizelim. Ama Almanya'nın açıklamalarına baktığımızda ise kayıtsız şartsız Ukrayna'nın yanındayız ama Putin'le de görüşebiliriz açıklamaları var Scholz tarafından. Burada da bir tezatlık var diyebiliriz. Öte yandan Türk-Alman ilişkileri konuşuldu. İkili ilişkiler masadaydı. İkili ticarette 55 milyar avroya ulaşıldı. Hatırlayalım, hedef olarak 60 milyar denilmişti. Turizmde ilişkilerin geliştirilmesinden bahsedilmişti ve önümüzdeki dönemde de bu konuyla ilgili enine boyuna gelişmeler olacak. Bunu bu açıklamalardan da destekleyebiliriz. Öte yandan savunma sanayi ile ilgili de yazılan çizilenler vardı. Hatırlayalım, Almanya'nın silah ihracatında, savunma sanayi ürünlerindeki ihracatta bir kısıtlama getirildiği belirtiliyordu Türkiye Cumhuriyeti'ne. Bunun kaldırılacağına işaret gösterdi Scholz. Eurofighter konusunda müzakereler lider ülke İngiltere ile sürdürüldüğünü belirtti. Bu da çok önemliydi.
Hı hı.
Bir de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok önemli bir gündem maddesi daha vardı. Avrupa'da, özellikle Almanca konuşan coğrafyada, Almanya'da bir kanayan yaramız var. Müslüman düşmanlığı ve ırkçılık. Bunun Avrupa'da, Almanya'da şiddetli bir şekilde artışta olduğunu belirtti ve bunun terör örgütü üyeleri PKK ve FETÖ'cüler tarafından da yayıldığını belirtti. Yani ortak düşmanlarımızı işaret etti. Scholz'un orada da bir açıklaması vardı. PKK'ya karşı mücadelemiz de devam ediyor, eylemlerine karşı dedi Avrupa genelinde, Almanya içerisinde. Bir de şunun altını çizelim. Scholz Cumhurbaşkanı'nın huzuruna çıkmadan önce, bir gün önce biz de yakından takip etmiştik. TRT ekibi olarak Biden, Starmer ve Macron'la bir araya gelmişti. Burada Orta Doğu ve Ukrayna konuları ele alınmıştı.
Hı hı.
Bir nevi Cumhurbaşkanımızın karşısında Batı'nın bir temsilcisi olarak çıkmış oldu. Ama Cumhurbaşkanımızın net duruşu yine Batı tarafından görülmüş olundu. Şu da bir gerçek. Almanya artık son dönemlerde çıkan krizlerde bir nevi Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki arka bahçesi konumuna geldi. Tabii önümüzdeki süreç neleri gösterecek, nelere gebe, bunu da görmüş bulunacağız. Özellikle Orta Doğu'da herkes bu akan kanın dinmesini bekliyor. Batı belki bunu sözlü olarak dillendiriyor ama iş icraata gelince maalesef üç maymunu oynamayı tercih ediyor.
Ramazan Bey, verilen mesajlar Alman basınında ve Alman kamuoyunda nasıl karşılandı?
Benzer şekilde karşılandı. Bazı köşe yazarlarına baktığımızda ise Scholz'un açıklamalarından memnun olmadıklarını söylediler. Sonuçta Cumhurbaşkanımızın bizler duruşunu biliyoruz. Berlin'deki basın toplantısını da takip etmiştim. Orada da bir serzenişi vardı. Neden cevap veremedik Türkiye Cumhuriyeti'ne köşeleri vardı, yazıları vardı ama Türkiye haklı davasında her zaman dik durdu. Satır aralarında Alman medyasında da bunu görebiliyoruz. İkili ilişkilerdeki olumlu trendin her iki ülke için de verimli olacağını belirten yazıları görüyoruz. Ama her iki tarafta özellikle Almanya'daki ırkçılık ve Müslüman düşmanlığında bertaraf edilmesi gerektiğini söylüyor. Ama aşırı sağ yükselirken bu nasıl rayına oturacak? Bu da merak konusu.
Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bu önemli görüşmeyi bize aktardığınız için Almanya ve Avusturya'ya da selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de selamlarımı iletiyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Sizi Avrupa gündeminden haberdar ettik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.